en güzel şekilde yapmasından memnun kalır. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın gönderilmiş ayetlerinden biri de hayatın her alanında güzel ahlakı kendine rehber bir toplum inşa etmektir. Cenab-ı Hak güven, saygı adalet gibi temel değerleri işimize yansıtmaktır. İşimizi sağlam yapmak, kul ve kamu hakkına riayet etmek, sözümüzde milletine nezaket ya öz ve özveriyle hizmet etmektir. Amir olmanın ahlakı ise hak ve adaletten asla ayrılmamak, himayesindeki kişilere hakkaniyetle davranmaktır. İşçi olmanın ahlakı, işini sağlam ve kaliteli yapmak, iş yerini işverenin emaneti olarak görmektir. İş yerinin imkanlarını şahsi ihtiyaçları için kullanmamaktır. İşveren olmanın ahlakı ise, işçiye huzurlu bir iş ortamı oluşturmaktır. Onu sosyal haklardan mahrum bırakmamak, alın teri korumaların ücretini tam ve vaktinde üretir. Esnaf olmanın ahlakı, dürüstlükten ayrılmamaktır. Malın huzurunu gizlememek, stok ve kara dosyalara tevessüm etmemek, helal kazancına haram Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben Allah'ın seninle bizi anlatan bizden değildir hadis-i şerifi gereğince. Müşterisini aldatmamak, ölçü ve tartıyı eksik yapmamaktır. Müşteri olmanın ahlakı ise esnaf, esnafa verdiği sözü yerine getirmek, borcunu zamanında ödemek, onu zarara uğratacak her türlü söz ve eylemlerden perdeleri zayıfladığı, ahlak kavramının içinin boşaltıldığı ve istismar edildiği bir çağda yaşıyoruz. Dünya birleşme, bencillik, bir malı değerinden fazlaya satmak veya kiraya vermek suretiyle çok kazanma arzusu gibi yanlış tutum ve davranışlar toplumsal huzuru ve barışı derinden etkilemektedir. Oysa güzel ahlakı tamamlamak için gönderilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Hiçbiriniz kendisi için istediğini, kardeşi için de istemedikçe tam anlamıyla, tam iman etmiş olmaz buyurmuş. Şahsi menfaatlere takılıp kalmamayı, başkalarının hak ve hukukunu gözetmeyi, sosyal hayatta adil ve dengeli olmayı bizlere tavsiye etmiştir. Bizlere düşen görev ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sadakatini uşanarak her işimizi emanet bilinciyle sahiplenmektir. Onun hak duyarlılığına riayet ederek işçinin hakkını zayi etmemek iş sağlığı ve güvenliğine daha fazla hassasiyet göstermektir. Aziz Müslümanlar bize verilen her iş, imtihanı, Rabbimizden bir emanet, O'nun rızasını kazanmak için bir fırsat verelim. İşimizi sağlam yaparak hem dünyamızı hem de ahiretimizi mağmur edelim. Her işimize helal gözetelim. Allah'ın rızasını arayalım, asıl kazancımız. Allah'ın yolunda, güveni hakim kılalım hayatımızın her alanına. Ne aldatan olalım, ne de Allah'a. Doğruluk ve dürüstlükten, adalet ve hakkariyetten asla ayrılmayalım. Unutmayalım ki Allah katında bizi değerli kılan, yaratılış ailemize uygun hareket etmemiz. Her işimizde İslam ahlakını düşünmemizdir. Ela ila sana kelam, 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 I uh -huh.